Koltuklar yok Kerem. Gitmişler.
Kim alır benim yatağımı ya?
Ha bilmiyorsun yani. Önce ailevi problemlerimle ilgilenip kanıma girecek. Sonra da aa başka yer yok ayağına beni yatağa atacak. Bana da mı be Kerem Efendi? Bana da mı 1-2-3 muamelesi? Hocayı da kendine tehdit olarak görüyor. Demek ki bundan. Keremcim dürüst olur musun? Koltukları sen yollatmış olabilir misin?
Manyak manyak konuşma be.
Düzgün konuş benimle. Koltukları sen yollatmadıysan şimdiye kadar ortalığı çoktan ayağa kaldırman gerekirdi. Yani senin malın kıymetlidir ya o yüzden.
Ayşe lütfen.
Kerem senin planın ne? Açık açık söylesene be.
Ne planından bahsediyorsun? Bak bakalım ben mi kaldırtmışım bunları? Canan!
Canım.
Afiyet olsun. Teşekkürler. Ha Canan, bizim odadaki koltukları siz mi kaldırdınız yok?
Bir bilgim yok benim efendim.
Ben sana dedim Kerem'e sormadan yapmayalım diye.
Ben kaldırttım onu.
Niye?
Aa, Hülya bize sormadan acilen kaldırılması mı gerekiyordu kanepenin?
Evet canım, onun renkleri benim midemi bulandırıyordu. Malum hassas dönemdeyim.
Nasıl mideni bulandırıyordu? Ben özel seçtim o rengi. İnternetten verdiğim siparişi kaç hafta bekledim onu.
Ay Kerem, yemedim senin kanepeni. Onun yüzünü değiştireceğiz, getirecekler geri. İskeletini ben de beğendim onun.
Yani Kerem dedi beğenmezse eski yüzlerini biz geri getiririz, şey yaparız dedi yani öyle.
Aman canım ona ne? Kerem kullanmayacak ki. Bizim bebeğimiz için o.
Yenge ayıp oluyor ama şimdi duygu sömürüsü yapıyorsun bebeğimiz diye. Kabul et. Senin bayağıdır benim odamda gözün varmış. Şimdi çıkan ilk fırsatta da değerlendiriyorsun.
Pardon, burada böyle araya girmiş gibi olacağım ama ben de sana katılıyorum. Katılıyorum da beni takan yok.
Benle hiçbir ilgisi yok. Senin yeğenin için. Ya minik aslanım için o. Aslan yattığı yerden belli o.
Tabii ki en kaliteli yerlerde yatsın ama ne bileyim bir beşik alın, zıbın alın, ayak ucuna kundak yaptırıverin. En olmadı bebek arabasında uyutun. Koskoca kanepede bebek uyutmak nedir ya?
Kerem hayatım yani bak bebeğin hatırına, abinin hatırına.
Ya ne oluyor? Niye bağırıyorsunuz? Ya ben size tavırlarınıza, davranışlarınıza dikkat edeceksiniz demedim mi? Hı?
Bana niye bakıyorsunuz Yelda Hanım? Ben bir şey yapmadım.
Ben sadece sana bakmıyorum, herkese bakıyorum, herkese söylüyorum. Hadi, hadi odanıza çabuk.
Oldu. İyi geceler.
Evet, koltukları benim aldırtmadığımı öğrendiğimize göre bana özür dilersin artık.
Pardon Keremcim ama ben neden özür dileyeceğim?
Bana sapık muamelesi yaptın ya o yüzden. Hadi bekliyorum.
Yani Kerem, konu sen olunca işte insan aklına her şey geliyor.
Abart abart daha da abart. Aman sakın altta kalırım bir özür dileyim deme. Sonuçta masumu gence suçlayan sen değilsin. Ayşe sana ne oldu böyle? Eskiden daha adaletliydin.
İyi tamam. Özür dilerim.
Duyamadım.
Üf, abart abart. Yani senin için tamamsa ben yatacağım artık. Şimdi ne olacak?
Ayrıntılara takıldık, asıl meseleyi unuttuk. Aynı yatakta mı yatacağız şimdi?
Yok mümkün değil. Tamam o yollatmamış ama haksız çıktım diye aynı yatakta yatmaya kabul edecek değilim. Olmaz.
Hiç olmaz hem de. Yakın temas şu aşamada çok tehlikeli. Belli bir mesafeden fazla yaklaşmamam şart.
Ne yapacağız peki?
Şöyle yapalım. Ben eşyalarımı alayım, yukarıda artık uyuyacak bir yer bulurum.
Süper fikir, hatta harika.
Hı hı. Hem bana yine sapık muamelesi yapmamış olursun böylelikle. Herkes odasına da geçmiştir çoktan. Ben de sabah erkenden çaktırmadan buraya gelirim.
Tabii tabii. Ben şimdi sana sapık muamelesi yaparım, sen git.
Hı hı.
Hiç olmaz yani. Ay kaldır.
İyi geceler.
İyi geceler Kerem.
Ay yırttım.
Bir an çok korktum.
Kütüphaneye mi gitsem böyle ulu ortada? Baba aklımı aldın, ne yapıyorsun gece gece?
Hayrola? Yolculuk nereye?
Ha. Ya biz yine kavga ettik de. Ben de kapıyı çarptım çıktım, bu gece burada uyuyacağım.
Aa, olmaz ama Kerem. Sen iyice alışkanlık haline getirdin bunu ya.
Baba bilirsin olur evlilikte böyle şeyler. Ayrıca konuşturma beni, annem de seni bazen postalıyor.
Oğlum, sizin evliliğinizle bizimki bir mi? Hem dön bir bak bakalım. Annenle ben kaç yıllık evliyiz, ondan sonra konuş.
İşte demek ki uzun evliliğin sırrı buymuş.
Evladım, biz annenle ilk ayrı yattığımızda sen daha ortaokula gidiyordun. Ama siz vırt sırt vırt sırt. Ya cicim aylarının yarısını şu koltukta geçirdin.
Yok ya, yarısı değildir o kadar. Baba tamam, söz veriyorum. Bundan sonra böyle bir şey olmayacak. Ben her zaman kendi yatağımda yatacağım.
Yok öyle, yok öyle bundan sonra falan. Hadi, hadi, hadi yürü odana, yürü, yürü, yürü.
Baba tamam doğruyu söyleyeceğim.
Ben öyle kapıyı çarptım çıktım dedim ama o kadar hafif değil. Biz bayağı büyük kavga ettik Ayşe'yle. O beni yolladı odadan. Şimdi geri dönersem yani gururuma yediremem. Zaten o da beni almaz.
Ya karı koca arasında gurur mu olurmuş? Nereden öğreniyorsunuz böyle saçma sapan şeyleri? Dizilerden falan mı öğreniyorsunuz?
İşte yaşayarak öğreniyoruz diyelim.
Seni nasıl odaya almıyormuş ya? Sen onun kocasısın. Allah Allah. Olmaz öyle şey. Hadi, hadi yürü bakalım odana. Yürü, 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 yürü.
Baba ama Allah aşkına buna da karışmayın ya. Biz de düşe kalka öğrenelim bazı şeyleri. Tamam bu gece ben burada yatayım ya.
Evladım sen bu gece odanda yat, ben bu işi halledeyim. Ondan sonra siz ileride düşe kalka kendiniz halledersiniz ne yapacaksınız. Hadi yürü bakayım, düş önüme. Düş, düş, düş. Allah Allah. Çok fazla dizi seyretmeyeceksin. İstemiyorum artık.
Kerem.
Ayşe kızım benim, kusura bakma rahatsız ettim.
Estağfurullah Muhsin babacığım, buyurun.
Evladım ben bu çocuğu yine salonda buldum.
Baba ne bu öyle <laughs> velim gibi. Ayrıca büyük kavga ettik. Ayşe beni görmek istemiyor şu an.
Sen sus, ben seni dinledim. Ne oldu kızım yine böyle Allah aşkına?
Kerem'in de dediği gibi biz tartıştık Muhsin babacığım. Bayağı büyük tartıştık. O yüzden de ayrı yatmaya karar verdik.
Kızım olmaz böyle ama. Siz her tartıştığınızda sen bu çocuğu kapının önüne koyacaksan.
Şimdi çocuk kapının önüne koyma falan biraz ağır oluyor. Çoğu zaman aslında kapıyı çarpıp çıkan benim.
Ya ben ne diyorum, sen neyin derdindesin be oğlum? Ayşe kızım artık sen de benim bir evladım sayılırsın. Bak oğlum, kızım, eskiler ne demişler? Ne olursa olsun, ne kadar küs olursanız da olun, gece yatağa küs girmeyin demişler. Değil mi? Bir bildikleri var ki böyle söylemişler. Ama siz en ufak bir kavgada böyle ayrı odalarda kalırsanız nasıl yürüyecek bu evlilik?
Haklısınız Muhsin babacığım.
Haklıyım tabii ya. Hadi bakalım şimdi. Sarılın, öpüşün, koklaşın, özür dileyin birbirinize. Hadi, hadi.
Özür dilerim kocacığım.
Özür dilerim karıcığım.
Heh işte. Hep böyle göreyim sizi. Hadi bakalım, Allah rahatlık versin. Aferin size.
İyi geceler Muhsin baba.
İyi geceler.
Haklısınız Muhsin babacığım. Ne Muhsin babacılıkmış arkadaş. Bir kere de dik dur adama.
Sen bir kere dik dursaydın da kuzu gibi arkasından gelmeseydin böyle tin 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 tin.
Dilde pabuç gibi maşallah. Şu aksiyonunu bir kez de Muhsin Bey'in karşısında görelim ya. Yavru kedi gibi bakma, merak etme, yatmayacağım orada. Buraya serer uyurum ben.
Yatamazsın zaten.
Senin bir özelliğini keşfettim biliyor musun? Hani spor arabalar olur ya sıfırdan 100 kilometre 2 saniyede bir anda çıkıverir. İşte sen de masum bir kedi yavrusundan vahşi bir aslana o hızla dönüşüyorsun.
İyi geceler tekrar Kerem. Uyu hadi uyu. Beli falan tutulur mu acaba? Öyle dümdüz yerde de yatamaz ki o. Kerem.
Hı.
Ya sen gel burada yat, ben yatarım orada.
Ne oldu, vicdan mı yaptın?
Vicdan yaptığım için değil. Yarın senin toplantın var ya, o geldi aklıma birden. Şimdi belin tutulur, yer çeker. Benden bilirsin yani sonra. Zaten nane molla bir şeysin.
Ya ben zar zor yatıyorum da sen nasıl rahat edeceksin?
Ya beraber yatalım o zaman. Araya daha çok yastık koyarız. Uyuruz yani, ne olacak?
Dayan abi. Mesafeyi ayarlaman lazım. Öf, böyle de işkence gibi. Bana ne ya, o düşünsün. Hem bu kendinden önce onu düşünmek maddesine girer ki bu daha kötü. Çok ısrar ediyorsan.
Israr etmiyorum da. Kerem pikeyi de kaldırsana, Muhsin amca görür falan. Ne olur ne olmaz. Yanlış anlamamıştır herhalde. Yok ya, iyilik olsun diye sonuçta. Ya anlamamıştır o kadarını da. Sen yastıksız yatacaksın ama.
Bu Berlin duvarına gerek var mıydı?
İstersen yerde yatabilirsin.
İdare edeceğiz bakalım.
Aman kızım, sakın sınırı geçme.
Arada yeterince mesafe var. Geçmediğim sürece sorun yok.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?